İGSAŞ Genel Müdürü Sayın İlkay Ünal ve Satış ve Pazarlama Direktörü Sayın Vedat Altınok, firmamız ÖZBULUTLAR Merkez binamızı ve ana depolarımızı ziyaret etmiştir. Sayın Genel Müdürümüz bizzat traktör kullanarak İGSAŞ üre gübrelemesi yapmıştır. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz atasözündeki gibi Genel Müdürümüzün fabrikada, sahada, tarlada iz bırakan yaklaşımı ve bizleri destekleyen, ileriye dönük cesaretlendiren sözleri için teşekkür ederiz. Hem bayisi hem de bir çiftçi olarak İGSAŞ ailesine teşekkür ederiz.